Peki Yılmaz Güney dedilene en son görüntüsünü nasıl hatırlıyorsunuz? Nerede en son bıraktınız?
Hmm. İşte pişmanlıklarımdan biri de o tabii. Çünkü yapabilirdim yani ne yapıp yapıp şartları zorlayıp birlikte film çevirebilirdik. O günkü koşullara uyduk biz de. Yani bizi bir araya getirmek isteyen yapımcılar olmuş. Ama bize tam intikal etmedi.
Hatta gazete röportajlarınızı yaptığınız Levent'teki aynı mahallede oturuyordunuz.
Ama tabii aynı mahallede oturuyorduk.
Gazete röportajları niye film çekmediniz?
Evet, bilmiyorum. Yani iki baş oyuncuyu bir araya getirmek zor muydu o dönem? Böyle bir şeyler vardı yani saçma sapan kurallar vardı. Şimdi gülüyorum tabii. Biz de ister istemez o şartlara uyuyorduk herhalde. Ama yani o benim pişmanlığımdır. Yılmaz Güney gibi bir sinemacıyla bir film çekmek, onunla sette onunla olmak çok çok isterdim. Olmuyor.
En son onu herhalde cezaevinde ziyarette size el sallamış, orada bıraktınız.
Ben orada gittim, özel ziyaret ettim şeyde İzmit cezaevinde.
İzmit. Evet.
Canım belli bir, yani ben geleceğim diye hazırlanmış, pırıl pırıl takım elbisesini giymiş. Ondan sonra cezaevinde izin aldık işte bir saatlik falan, böyle dışarıda bir oturma yeri olan bir yerde uzun uzun böyle baş başa sohbet ettik. Ondan sonra onu son görüşüm olduğunu içime doğdu herhalde. Sonra onu orada bırakıp gitmek bana çok acı geldi. Arabaya bindim. Kitapta da anlatıyor. Böyle camdan döndüm böyle, o böyle hani filmlerde olur ya giderek küçülür. Böyle kapıdaydı, bana böyle el salladı. Canım o kadar hoş, öyle güzel bakıyordu ki ben döndüm tabii. Arabanın içine ağlamaya başladım. Çok öyle bir ayrılığımız oldu.
Siz çok da güzel ağladınız bütün sinema.